We are the Forsaken.
Selam WoW severler, bildiğiniz gibi Shadowlands ek paketinin beta denemeleri başladı ve paketin çıkmasına az bir zaman kaldı. Henüz net bir tarih elimizde olmasa da adım adım sona yaklaştığımızı hissediyoruz. Hazır hepimiz bu kadar yükselmişken gelin birlikte önce sinematiği izleyip sonra da bu paketin oyuna katacaklarına tekrar bir göz gezdirelim. Sinematiği izlemek istemeyenler için atlama linkini açıklamaya bırakıyorum.
Ice Crown. A monument to our suffering. The veil between life and death. Where a usurper sits on a frozen throne. But no king rules forever.
You are unfit to wear this crown. To wield so much power.
That power will be your prison.
This world is a prison. And I will set us all free.
Evet, Helm of Domination kırıldı. Bolvar düştü. Yerle gök bir oldu. Sylvanas şovunu yaptı falan ama yeni paket bize gameplay olarak ne vaat ediyor? Battle for Azeroth gibi problemli bir paketten sonra Blizzard'ın yeni ürünü bize nasıl sistemler sunuyor? Öncelikle tabii ki yeni bölgeler. Bu paketle oyuna 4 yeni bölge daha ekleniyor. Revendreth, Ardenweald, Maldraxxus, Bastion.
Bana henüz beta key'leri gelmediği için bu bölgeleri gezme fırsatı bulamadım ama hepsi farklı ve güzel görünüyor. Özellikle Ardenweald çok minnoş. Paketin diğer konuşulan ve belli ki kemik sistemi oluşturacak olan özelliği ise Covenant'lar. Kyrian, Necrolords, Night Fae ve Venthyr adında 4 Covenant var. Her Covenant'ın kendine özel bölgesi var. Bunlar Kyrian için Bastion, Necrolords için Maldraxxus, Night Fae için Ardenweald, Venthyr için Revendreth. Bir de questline'lar, armor setleri ve transmoglar gibi kazanımları var işte. Covenant'lar daha geniş özelliklere sahip. Bu video için yüzeysel bırakıyorum. Belki ileride daha detaylı bir Covenant videosu yaparız. Ayrıca oyuna 8 yeni dungeon daha ekleniyor. Dungeon'larda en fazla 5 boss olacak ve tahmin edebileceğiniz üzere bunlar Mythic Plus için özenle hazırlanmış dungeon'lar. Benim ve birçoğumuzun en heyecanlandığı kısım Torghast. Blizzard oyun içinde oyun yapmış ve World of Warcraft'ta bir roguelike oyun eklemiş. Dead Cells oynadınız mı? Ya da Castlevania? Eğer oynadıysanız biliyorsunuzdur ki bu oyunlar öldükçe daha güçlü başladığımız oyunlardır. Torghast da bu mantığı Warcraft'ta işleyen güzel bir örnek olmuş. İlerledikçe kazanımlar elde edip daha da güçleniyor ve çıkabildiğimiz kadar üst katlara çıkmaya çalışıyoruz.
Why are we taking so much damage? Gain immunity to all damage and harmful effects for 1.5 seconds after choosing. That means I actually need to get clearing the aura.
Ayrıca geliştiriciler Torghast'ın bir sonu olmadığını, bir yerden sonra hayatta kalmamızın mümkün olmadığını da söyledi. Umalım ki günlük işleyişe de güzel oturtulsun da keyifli oynayalım. Oyuna bu paketle eklenen bir sınıf yok. Çok yeni bir özellik yok gibi gözükse de kısaca bahsettiklerim aslında kendi içinde çok daha büyük derinliğe sahip. Hepsini derinlemesine inceleyip sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Başka videolarda ve Instagram'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.